Hatice Durmaz Güzel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere güzel bir havlu kenar modeli anlatacağım. Hem mutfak havlularınızda hem büyük havlularınızda kullanabileceğiniz bir model. Şimdi arkadaşlar şu şekilde zürafamı çektim, hazırladım ben. Kayamızı yaparak başlıyoruz. İpi iğneme iki kere dolayarak başlıyorum. 16 tane zürafa yaparak başlıyorum arkadaşlar. Büyük havluda yapacaksanız bunu 18 ya da 20 tane de yapabilirsiniz. İki kere dolayarak yapıyorum arkadaşlar. Biraz daha dik ve güzel durması için sizlere de tavsiye ederim iki kere dolamanızı. 16 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi hiç pırpır yapmadan döndürerek yapıyorum. Direkt bu şekilde çıkıyorum. Devam ediyoruz daha sonra. Bu zaten sayı birer birer eksilecek. 15 tane yapmış olacağız bu sıramızda da. Bu tarafta arkadaşlar yine döndürüyorum. Bu tarafa pırpır yapıyoruz. Bu şekilde bir tane pırpır yapıp öyle devam ediyorum. Bunun sebebi arkadaşlar bu tarafa model koyacağımız için düz olacak, pırpır olmayacak kenarda. Ama bu tarafa pırpır koyuyorum ki daha güzel dursun. Bu şekilde yaparak arkadaşlar kayamızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, kayamı tamamladım. Bitmişi bu şekilde olacak. Ayrıntılı şekilde kaya yapımını videoyu hiç kesmeden daha önceki videolarda paylaşmıştım. Bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuradan sayıyorum. Yeşil ipimi taktım bu arada. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşincinin dip kısmına şuraya ipimi takıyorum. Buraya ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi buraya dalımızı yapacağız. Şöyle zürafalardan içinden böyle arkalı önlü iğnemizi geçirerek bu sırayı yukarıya kadar çıkıyorum.
Böyle çıktım arkadaşlar. Şimdi tam tersi diğer ilk yaptığımda alttan aldığımı üste alıyorum. Üstten aldığımda altta alarak bu sırayı da bu şekilde geliyorum arkadaşlar. Yine aynı almışım ben arkadaşlar. Telefondan videoya bakacağım diye. Siz tam tersini yapın. Ben şimdi göstermek için size bu şekilde yapmış olayım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu ipimiz buradaki zürafanın ipi içte kalacak. Şöyle alıyorum. Aynı file işler gibi arkadaşlar. O tekniği uygulayarak bu şekilde dalımızı yapıyoruz. Şimdi yine aşağıya geliyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde işliyoruz arkadaşlar burayı. Şimdi burayı bu şekilde yaptıktan sonra şuraya ben ipimi bir zürafa yaparak sabitliyorum. Şimdi bu tarafa geliyorum. Böyle bir minik zürafa yapmış oluyoruz arkadaşlar. Buranın içine önce bir sık iğne yapıyorum. 7 tane pırpır yapacağım.
7 tane pırpır yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya şöyle ipimi bir sabitliyorum. Daha sonra bunun üzerine hepsini bir bir zürafalayarak geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra şuraya ipimi sabitliyorum. Kesebilirim artık. Şuraya da yaprağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sayıyorum. 2, 4, 5. 5.'den 6.ya geçerken olsun. Bu şekilde zürafa yaptıktan sonra arkadaşlar içine 5 tane pırpır yapıyorum. Şu boyda, çok büyük olmayacak.
5 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. İlk pırpırımın üzerine çıkıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum yine. Şimdi diğerine, bir diğerine zürafa yaparak geçiyorum böyle. Şimdi şu şekilde normal düz çıkıyorum. Yine zürafa yaparak geçiyorum arkadaşlar diğer tarafa. Buraya geldiğimde yine arkadaşlar aynı yere pırpır yapıyorum. Yani bu yukarıdaki zürafaya değil, aynı yere pırpır yapıyorum. Şimdi bir tane buraya boş. Yine zürafa yaparak geçiyorum. Tekrar aynı yere pırpır. Bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu biraz küçülttüm. Siz büyük havluya yapacağınızda biraz daha büyük yapın. Şimdi arkadaşlar çiçeklerimizi koymak için aynı papatya çiçeğinde yaptığımız gibi ortadan arttırmalı yapacağız. İki renkli yapacağım ben. Açıklı koyulu. Koyu rengimi aldım. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde.
3 tane yaptım. İpimi geriye atıyorum. Şimdi ortadakine tekrar batıyorum. Buraya battığımda arkadaşlar aynı yere tekrar batarak arttırma işlemini yapıyorum. Şimdi diğer zürafaya geçiyorum. Tekrar ipimi geriye atıyorum. Ortadakine batıyorum. Tekrar ortadakine batıyorum. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu şekilde yaparak 7 sıra çıkıyorum arkadaşlar. 7 sıra çıktım arkadaşlar. Şimdi arttırma yapmadan kesiyorum. Yine ortadakine batıyorum. Şimdi bir diğerine batıyorum. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Bu şekilde bir tane zürafam kalınca da yine onun üzerine de düğümümü atarak bitiriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu küçük havluya göre uyarlanmış sayıları siz biraz daha büyütebilirsiniz. Büyük havlu yapacağınızda 11'e kadar falan arttırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer rengimi takıyorum hemen yanına. Yine 3 tane zürafa. Geriye atıyorum ipimi. Ortasındakine batıyorum. Tekrar ortasındakine batıyorum arkadaşlar. Şimdi diğerine atlıyorum.
Tekrar ipimi geriye attım. Ortasındakine batıyorum. Tekrar aynı ortasındakine. Ortadan arttırma bu şekilde arkadaşlar. Her zaman ortada battığımız yere tekrar batarak arttırmayı sürdürüyoruz ve sayımızı 3'te sabit tutuyoruz. Yani ne azalıyor ne çoğalıyor. Bu şekilde yine 7 sıra çıkıyorum arkadaşlar. 7 sıra yaptım arkadaşlar. Aynı diğerinde yaptığım gibi kesme işlemi yaparak bu yaprağımı da tamamlıyorum. 2 oldu. En sonuna da yine çift düğüm atarak bitiriyorum. Bu şekilde yaparak arkadaşlar bir ondan bir ondan açıklı koyulu hepsini tamamlıyorum. Arkadaşlar ben bütün yapraklarımı tamamladım. Aynı size gösterdiğim gibi 3 ile başlayıp 7'ye kadar ortadan arttırdım ve 2 1 diye kestim. İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz. Ben böyle çift renk bu modeli çok seviyorum. Sevdiğim modeller arasında. Umarım siz de beğenirsiniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın.